Zihinlerimize hükmeden düşünceler hayatımızı şekillendirir. Marcus Aurelius. Sevgili izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün kadın psikolojisinin derinliklerine iniyoruz ve sizlere sadece kadınlar bunu yapar, eğer sizi seviyorlarsa başlıklı videomuzu sunuyoruz. Bu videoda kadınların sevgisini ve bağlılığını gösteren 7 önemli noktayı stoacılık perspektifiyle ele alacağız. Her bir nokta, kadınların duygusal dünyasına dair daha derin bir anlayış kazanmanızı sağlayacak. Bu önemli konuları kaçırmamak için abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Ayrıca videonun sonunda sizlere küçük bir görevimiz olacak. Hadi başlayalım. Kadınlar için zaman, sevgi ve bağlılıklarının en güçlü göstergelerinden biridir. Eğer bir kadın size zaman ayırıyorsa ve sizi önceliklendiriyorsa, bu sizi gerçekten sevdiğinin ve önemsediğinin bir işaretidir. Bu zaman ayırma eylemi, günlük hayatın yoğunluğu içinde bile sizinle birlikte vakit geçirmeyi seçmesiyle kendini gösterir. Kadınlar, sevdikleri insanlarla kaliteli zaman geçirmek isterler. Bu, sadece fiziksel olarak bir arada olmayı değil, aynı zamanda duygusal olarak da bağlı kalmayı içerir. Sizinle birlikte vakit geçirirken telefonunu bir kenara bırakması, dikkatini tamamen size vermesi, sizi dinlemesi ve sizinle aktif bir şekilde ilgilenmesi, onun size olan sevgisinin ve saygısının bir yansımasıdır. Ayrıca kadınlar sevdikleri insanlara öncelik verirler. Bu planlarını size göre ayarlamaları, sizinle vakit geçirebilmek için diğer etkinliklerini veya yükümlülüklerini ertelemeleri anlamına gelir. Örneğin, yoğun bir iş günü sonunda bile sizinle buluşmak için zaman yaratması, hafta sonu planlarını sizinle birlikte geçirmek istemesi, size verdiği değerin bir göstergesidir. Bunun yanı sıra kadınlar genellikle sevdikleri kişilere duygusal destek sunarlar. Sizi dinlemek, sorunlarınızı anlamak ve size yardımcı olmak için ellerinden geleni yaparlar. Bu, sizinle empati kurarak, sizin duygusal ihtiyaçlarınızı anlamak ve karşılamak için çaba sarf etmek anlamına gelir. Kadınlar, sevdikleri insanlarla duygusal bir bağ kurmak isterler ve bu bağı güçlendirmek için zamanlarını ve enerjilerini harcarlar. Sonuç olarak, bir kadın size zaman ayırıyorsa ve sizi önceliklendiriyorsa, bu, onun size olan sevgisinin güçlü bir göstergesidir. Bu, sadece birlikte geçirilen vakit değil, aynı zamanda sizinle derin ve anlamlı bir ilişki kurma isteğinin bir işaretidir.
Kadınlar sevdikleri insanlarla geçirdikleri zamanın değerini bilirler ve bu zamanı en iyi şekilde değerlendirmek için çaba gösterirler. Eğer bir kadın size bu şekilde yaklaşıyorsa, onun sevgisini ve bağlılığını kesinlikle ciddiye almalısınız. Duygusal destek ve anlayış, bir kadının sevgisini ve bağlılığını en derin ve samimi biçimde gösteren unsurlardan biridir. Kadınlar sevdikleri kişilere karşı koruyucu ve destekleyici bir rol üstlenirler. Bu onların doğasında vardır ve sevgi dolu bir ilişkide partnerlerinin duygusal ihtiyaçlarını karşılamak için ellerinden geleni yaparlar. Bir kadın sizi gerçekten seviyorsa, sizin duygusal ihtiyaçlarınızı anlamak için büyük çaba sarf eder. Sizi dinler, sizinle empati kurar ve sizin hissettiklerinizi anlamaya çalışır. Sizi neyin mutlu ettiğini, neyin üzdüğünü, hangi konularda hassas olduğunuzu bilir ve bu bilgileri sizi duygusal olarak desteklemek için kullanır. Bu destek, zor zamanlarınızda yanınızda olmak, moralinizi yüksek tutmak ve sizi motive etmek gibi çeşitli şekillerde kendini gösterir. Kadınlar, sevdikleri kişilerin mutluluğunu kendi mutlulukları gibi görürler. Bu yüzden partnerlerinin yaşadığı stres, üzüntü veya herhangi bir duygusal zorluk karşısında duyarlı olurlar. Bir kadın partnerinin zor bir gün geçirdiğini fark ettiğinde onun yanında olmak, onu teselli etmek ve moral vermek için zaman ayırır. Bu sadece fiziksel bir varlık değil, aynı zamanda duygusal bir destek anlamına gelir. Onun size sarılması, size içtenlikle her şey yoluna girecek demesi, onun size olan sevgisinin ve desteğinin bir yansımasıdır. Bunun yanı sıra kadınlar sevdikleri kişilere karşı anlayışlı ve hoşgörülüdürler. Sizin hatalarınızı affederler, eksikliklerinizi kabul ederler ve sizi olduğunuz gibi severler. Bu anlayış ilişkinin sağlıklı ve güçlü kalmasını sağlar. Kadınlar partnerlerinin hatalarını düzeltmeye çalışmak yerine onların yanında olarak onların daha iyi hissetmelerine yardımcı olurlar. Bu, onların duygusal zekalarının ve sevgi dolu doğalarının bir yansımasıdır. Kadınlar ayrıca sevdikleri kişilerin duygusal sağlığını önemserler. Sizi mutlu etmek için küçük jestler yaparlar, sizi güldürmek için espriler yaparlar ve sizinle kaliteli zaman geçirmek için planlar yaparlar. Bu tür küçük ama anlamlı davranışlar onların size olan sevgisinin ve bağlılığının güçlü bir göstergesidir. Sonuç olarak duygusal destek ve anlayış bir kadının sevgisini en açık ve güçlü biçimde gösteren unsurlardandır. Kadınlar sevdikleri kişilere karşı derin bir duygusal bağlılık hissederler ve bu bağlılığı onların duygusal ihtiyaçlarını karşılayarak ve anlayışlı olarak gösterirler.
Eğer bir kadın size bu tür bir destek ve anlayış gösteriyorsa, onun sevgisini ve bağlılığını ciddiye almalı ve ona karşı aynı şekilde karşılık vermelisiniz. Kadınların sevgilerini gösterme biçimlerinden biri de küçük jestler ve sürprizler yapmaktır. Bu davranışlar onların size ne kadar değer verdiğini ve sizi mutlu etmek için ne kadar çaba sarf ettiklerini gösterir. Küçük jestler, günlük hayatın monotonluğunu kıran ve ilişkiye renk katan tatlı anılar yaratır. Bir kadın sizi seviyorsa sizinle ilgili küçük detayları hatırlar ve bu detaylar üzerinden sizi mutlu etmeye çalışır. Örneğin, en sevdiğiniz çikolatayı ya da kahveyi alarak sizi şaşırtabilir. Bu tür küçük ama anlamlı jestler, onun sizin zevklerinizi ve tercihlerinizi ne kadar iyi bildiğini ve sizi ne kadar önemsediğini gösterir. Bu jestler size olan sevgisinin bir yansımasıdır ve onun sizi mutlu etme arzusunu ortaya koyar. Kadınlar sevdikleri insanları şaşırtmayı ve onların yüzünde bir gülümseme yaratmayı severler. Bu nedenle beklenmedik sürprizler planlarlar. Belki bir hafta sonu kaçamağı, doğum gününüzde hazırladığı özel bir etkinlik ya da sıradan bir günü özel kılacak bir akşam yemeği planlayabilir. Bu sürprizler onun sizinle geçirdiği zamanı değerli kılma isteğini ve ilişkinize olan bağlılığını gösterir. Bir kadının bu tür sürprizler yapması, onun sizinle birlikte olmaktan ne kadar keyif aldığını ve sizi ne kadar mutlu etmek istediğini açıkça ortaya koyar. Küçük jestler sadece maddi şeylerle sınırlı değildir. Bazen bir kadın size bir not yazar, telefonunuza tatlı bir mesaj bırakır ya da iş yerinize gelip sizi ziyaret eder. Bu tür jestler onun sizinle sürekli iletişim halinde olma ve bağını güçlendirme arzusunu yansıtır. Küçük bir notta yazılı "seni seviyorum" ya da bir sabah mesajında yer alan "günaydın, umarım harika bir gün geçirirsin" gibi ifadeler onun sizin için ne kadar değerli olduğunu ve sizi ne kadar düşündüğünü gösterir. Ayrıca kadınlar sevdikleri kişilerin hayatını kolaylaştırmak için küçük jestler yaparlar. Örneğin sabah kahvaltısını hazırlamak, sizin için önemli bir toplantıya giderken sizi cesaretlendirmek, hasta olduğunuzda size bakmak gibi günlük hayatta size yardımcı olacak davranışlar sergilerler. Bu tür jestler onun size olan sevgisinin ve sizin iyiliğinizi ne kadar önemsediğinin bir göstergesidir.
Sonuç olarak küçük jestler ve sürprizler bir kadının sevgisini ve bağlılığını ifade etmenin güçlü yollarından biridir. Kadınlar sevdikleri kişilere bu tür küçük ama anlamlı davranışlarla sevgilerini gösterirler. Bu jestler ve sürprizler ilişkinizi daha güçlü ve anlamlı kılar. Eğer bir kadın size bu tür jestler yapıyorsa, onun size olan sevgisini ve bağlılığını kesinlikle ciddiye almalısınız. Bu davranışlar, onun sizinle olan ilişkisine ne kadar değer verdiğini ve sizi ne kadar mutlu etmek istediğini gösterir. Göz teması ve bedensel iletişim, bir kadının sevgisini ve bağlılığını gösteren en güçlü ve en anlamlı yollardan biridir. Bu iki unsur, bir ilişkide derin bir bağ kurmanın ve duygusal yakınlık sağlamanın temel taşlarıdır. Kadınlar, sevdikleri kişilere karşı güçlü bir duygusal bağlantı kurmak ve bu bağlantıyı sürdürmek için göz temasını ve bedensel iletişimi sıkça kullanırlar. Göz teması, bir kadının size olan ilgisinin ve sevgisinin en doğrudan göstergelerinden biridir. Bir kadın sizi sevdiğinde gözlerinizin içine bakarak sizinle bağlantı kurar. Bu, onun sizinle gerçekten ilgilendiğini ve söylediklerinizi önemsediğini gösterir. Göz teması duygusal bir yakınlık yaratır ve karşınızdaki kişinin duygularını ve düşüncelerini anlamanızı sağlar. Bir kadının sizinle sık sık göz teması kurması, onun size olan sevgisinin ve sizinle olan bağının derinliğini yansıtır. Bedensel iletişim ise göz temasının ötesinde bir kadının size olan sevgisini ve bağlılığını ifade etmenin fiziksel bir yoludur. Bu, sarılma, el ele tutuşma, omzunuza dokunma gibi fiziksel temaslar aracılığıyla kendini gösterir. Bir kadın sevdiklerine dokunarak onlara olan sevgisini ifade eder. Bu fiziksel temaslar sadece bir rahatlık ve güven hissi yaratmakla kalmaz, aynı zamanda ilişkinin derinliğini ve samimiyetini de pekiştirir. Kadınlar bedensel iletişimi kullanarak duygusal destek sağlarlar. Örneğin, zor bir günün ardından sizi sarılarak teselli etmeleri, sizinle birlikte otururken ellerinizi tutmaları, size olan sevgilerinin ve desteğinin fiziksel bir ifadesidir. Bu tür fiziksel temaslar ilişkinin duygusal derinliğini artırır ve partnerler arasındaki bağı güçlendirir. Bir kadının bu tür fiziksel temasları sıklıkla kullanması, onun sizinle olan ilişkisine ne kadar değer verdiğini ve sizi ne kadar sevdiğini gösterir. Bunun yanı sıra bedensel iletişim günlük yaşamın küçük anlarında da kendini gösterir. Örneğin birlikte yürürken el ele tutuşmak, birlikte otururken başını omzunuza yaslamak, size olan sevgisinin ve bağlılığının günlük hayattaki yansımalarıdır. Bu küçük anlar, ilişkinin samimiyetini ve derinliğini ortaya koyar.
Kadınlar bu tür küçük ama anlamlı fiziksel temaslarla sevdiklerine olan sevgilerini ve bağlılıklarını sürekli olarak ifade ederler. Sonuç olarak göz teması ve bedensel iletişim bir kadının sevgisini ve bağlılığını en güçlü ve en samimi biçimde gösteren unsurlardır. Kadınlar sevdikleri kişilere karşı duygusal bir yakınlık kurmak ve bu yakınlığı sürdürmek için bu iki iletişim biçimini kullanırlar. Göz teması, duygusal bir bağ kurmanın ve karşınızdaki kişinin duygularını anlamanın en doğrudan yoludur. Bedensel iletişim ise sevginin ve bağlılığın fiziksel bir ifadesidir ve ilişkinin derinliğini ve samimiyetini pekiştirir. Eğer bir kadın sizinle sık sık göz teması kuruyor ve size dokunarak sevgisini ifade ediyorsa, onun size olan sevgisini ve bağlılığını kesinlikle ciddiye almalısınız. Bu davranışlar, onun sizinle olan ilişkisine ne kadar değer verdiğini ve sizi ne kadar sevdiğini gösterir. İlgi ve merak gösterme, bir kadının size olan sevgisinin ve bağlılığının en belirgin işaretlerinden biridir. Kadınlar sevdikleri kişilere karşı derin bir ilgi duyarlar ve onların hayatlarına dair her detayı bilmek isterler. Bu ilgi ve merak, sizinle olan bağlarını güçlendirmek ve ilişkinizi daha derin ve anlamlı kılmak için gösterdikleri bir çabadır. Bir kadın sizi seviyorsa, sizinle ilgili her şeyi bilmek ve anlamak ister. Bu, sizin hobilerinizden, ilgi alanlarınıza, günlük rutinlerinizden geçmiş anılarınıza kadar her şeyi kapsar. Sizi daha yakından tanımak ve anlamak için sorular sorar, sizinle derin sohbetlere girer. Örneğin, en sevdiğiniz kitabı sorması, çocukluğunuzdan bahsetmenizi istemesi veya gelecekle ilgili hayallerinizi merak etmesi, onun sizinle ilgilendiğinin ve sizi tanımak istediğinin bir göstergesidir. Kadınlar, sevdikleri kişilerin hayatlarının bir parçası olmak isterler. Sizin günlük hayatınıza dair ayrıntılarla ilgilenirler ve bu ayrıntıları hatırlarlar. Örneğin, önemli bir toplantınız olduğunda size başarılar dilemek, sevdiğiniz bir yemeği hazırlamak veya zor bir günün ardından size destek olmak gibi davranışlar sergilerler. Bu tür davranışlar onun sizin mutluluğunuzu ve rahatlığınızı önemsediğini gösterir. Bir kadının bu tür detaylara dikkat etmesi ve bunları hatırlaması sizinle olan bağının ne kadar güçlü olduğunu ve sizi ne kadar sevdiğini ortaya koyar. İlgi ve merak gösterme aynı zamanda sizin duygusal ve psikolojik durumunuzu anlamayı da içerir. Bir kadın sizin duygusal durumunuzu gözlemler ve sizinle empati kurar. Zor zamanlarınızda yanınızda olur, size destek verir ve sizinle birlikte bu zorlukları aşmaya çalışır.
Sizin mutluluğunuz onun için büyük bir önem taşır ve bu mutluluğu sağlamak için elinden geleni yapar. Örneğin, moraliniz bozuk olduğunda sizi neşelendirmek için çaba sarf etmesi, sizinle duygusal olarak bağ kurmak istediğinin bir işaretidir. Kadınlar, sevdikleri kişilere merakla yaklaşır ve onların dünyasını keşfetmek isterler. Sizinle ilgili yeni şeyler öğrenmek onun için heyecan vericidir. Bu, sizinle paylaşılan deneyimlerden keyif almayı ve sizinle daha derin bir bağlantı kurmayı sağlar. Sizinle birlikte yeni şeyler denemek, ortak ilgi alanları oluşturmak ve birlikte zaman geçirmek, onun sizinle olan ilişkisine verdiği değeri ve sizi ne kadar sevdiğini gösterir. Sonuç olarak ilgi ve merak gösterme, bir kadının sevgisini ve bağlılığını ifade etmenin güçlü bir yoludur. Kadınlar, sevdikleri kişilere karşı derin bir ilgi duyarlar ve onların hayatlarına dair her detayı bilmek isterler. Bu ilgi ve merak, ilişkinin derinliğini ve anlamını artırır. Eğer bir kadın size ilgi ve merak gösteriyorsa, sizinle ilgili her detayı bilmek ve anlamak istiyorsa, onun size olan sevgisini ve bağlılığını ciddiye almalısınız. Bu davranışlar, onun sizinle olan ilişkisine ne kadar değer verdiğini ve sizi ne kadar sevdiğini açıkça ortaya koyar. Ortak gelecek planları yapma, bir kadının size olan sevgisinin ve uzun vadeli bağlılığının en güçlü göstergelerinden biridir. Kadınlar, sevdikleri insanlarla geleceklerini paylaşmak ve birlikte bir hayat kurmak isterler. Bu, onların sizinle olan ilişkilerinin ciddiyetini ve derinliğini yansıtır. Geleceğe dair planlar yapmak sadece bir hayal değil, aynı zamanda ilişkinin yönünü ve hedeflerini belirleyen önemli bir adımdır. Bir kadın sizinle ortak bir gelecek hayal ediyorsa, bu, onun size olan sevgisinin ve bağlılığının bir ifadesidir. Gelecekle ilgili planlar yapmak, onun sizinle uzun vadeli bir ilişki düşündüğünü ve sizinle bir hayat kurmak istediğini gösterir. Bu planlar, evlilik, çocuk sahibi olma, birlikte seyahat etme ya da birlikte bir ev alma gibi büyük hedefleri içerebilir. Bu tür planlar, onun sizinle bir hayat kurma konusundaki ciddiyetini ve kararlılığını yansıtır. Kadınlar, sevdikleri kişilerle birlikte geleceği planlamaktan büyük keyif alırlar. Bu süreç, onların sizinle olan bağlarını güçlendirir ve ilişkinizi daha derin ve anlamlı kılar.
Geleceğe dair hayallerinizi ve hedeflerinizi paylaşmak, birlikte bir yol haritası çizmek, ilişkinin sağlam temeller üzerine kurulmasını sağlar. Bir kadın sizinle birlikte bu tür planlar yaparken sizin fikirlerinizi ve isteklerinizi de dikkate alır. Bu, onun sizinle eşit ve dengeli bir ilişki kurmak istediğinin bir işaretidir. Ortak gelecek planları yapma, aynı zamanda ilişkinin çeşitli aşamalarını ve dönüm noktalarını belirler. Kadınlar bu süreçte sizinle birlikte büyümek ve gelişmek isterler. Örneğin, birlikte kariyer planları yapmak, eğitim hedefleri belirlemek ya da birlikte yeni projelere adım atmak gibi ortak hedefler belirlemek, onun sizinle olan ilişkisini ne kadar ciddiye aldığını gösterir. Bu tür planlar, ilişkinin sadece duygusal değil, aynı zamanda pratik ve gerçekçi bir boyut kazandığını da ortaya koyar. Bir kadın sizinle birlikte gelecek planları yaparken karşılaşabileceğiniz zorlukları ve engelleri de göz önünde bulundurur. Bu, onun gerçekçi ve pratik bir yaklaşım sergilediğinin bir göstergesidir. Geleceğe dair planlar yaparken olası sorunları ve bunların nasıl üstesinden gelinebileceğini tartışmak, ilişkinin dayanıklılığını ve sağlamlığını artırır. Kadınlar bu süreçte partnerleriyle birlikte çözüm odaklı yaklaşımlar geliştirmeyi ve ortak hedeflere ulaşmayı amaçlarlar. Sonuç olarak ortak gelecek planları yapma, bir kadının sevgisini ve uzun vadeli bağlılığını ifade etmenin en güçlü yollarından biridir. Kadınlar, sevdikleri kişilerle birlikte bir hayat kurmayı hayal ederler ve bu hayali gerçekleştirmek için planlar yaparlar. Bu planlar ilişkinin derinliğini ve ciddiyetini yansıtır. Eğer bir kadın sizinle birlikte gelecek planları yapıyorsa, onun size olan sevgisini ve bağlılığını ciddiye almalısınız. Bu davranışlar, onun sizinle bir hayat kurma konusundaki ciddiyetini ve kararlılığını açıkça ortaya koyar. Geleceğe dair birlikte yapılan planlar, ilişkinizin sağlam temeller üzerine kurulmasını sağlar ve sizi birbirinize daha da yakınlaştırır. Samimi ve içten konuşmalar, bir kadının size olan sevgisinin ve güveninin en derin göstergelerinden biridir. Kadınlar sevdikleri kişilerle duygusal ve zihinsel olarak bağ kurmak isterler ve bu bağı kurmanın en etkili yollarından biri de samimi ve içten iletişimdir. Bu tür konuşmalar ilişkinin derinliğini ve karşılıklı anlayışı artırır. Bir kadın sizi seviyorsa sizinle açık ve dürüst bir şekilde konuşmak ister. Bu, onun duygularını, düşüncelerini ve deneyimlerini sizinle paylaşması anlamına gelir. Samimi ve içten konuşmalar ilişkinin sadece yüzeysel bir düzeyde kalmasını engeller ve daha derin, daha anlamlı bir bağ oluşturur.
Bir kadın sizinle duygularını ve düşüncelerini paylaştığında bu ona güvendiğinin ve sizinle bu güveni sürdürmek istediğinin bir işaretidir. Kadınlar sevdikleri kişilerle olan ilişkilerinde duygusal açıdan açık olmayı önemserler. Bu, sevinçlerini, üzüntülerini, korkularını ve umutlarını paylaşmak anlamına gelir. Örneğin, zor bir gün geçirdiğinde sizinle bunu paylaşması, gelecekle ilgili endişelerini ya da hayallerini sizinle konuşması, onun size olan güveninin ve sizinle duygusal bir bağ kurma isteğinin bir yansımasıdır. Bu tür samimi paylaşımlar ilişkinin derinliğini ve karşılıklı anlayışı artırır. Samimi ve içten konuşmalar ilişkinin gelişmesine ve güçlenmesine yardımcı olur. Kadınlar sevdikleri kişilerle dürüst ve açık bir iletişim kurarak ilişkinin sağlıklı ve sürdürülebilir olmasını sağlarlar. Bu süreçte duygusal ve zihinsel olarak birbirlerine destek olurlar. Bir kadın sizinle samimi bir şekilde konuşurken sizin de aynı şekilde açık ve dürüst olmanızı bekler. Bu karşılıklı açıklık ve dürüstlük ilişkinin temel taşlarından biridir. Kadınlar samimi ve içten konuşmalar aracılığıyla partnerlerinin ihtiyaçlarını ve beklentilerini daha iyi anlarlar. Bu, ilişkinin dengeli ve uyumlu olmasını sağlar. Örneğin, ilişkinizde karşılaştığınız sorunları ya da anlaşmazlıkları samimi bir şekilde konuşarak çözmeye çalışmak, ilişkinin dayanıklılığını artırır. Bir kadın sizinle bu tür konuları açıkça konuşarak ilişkinin sağlam temeller üzerine kurulmasını sağlar. Samimi ve içten konuşmalar aynı zamanda karşılıklı saygı ve anlayışın da bir göstergesidir. Bir kadın sizinle duygularını ve düşüncelerini paylaşırken sizin de onu aynı şekilde dinlemenizi ve anlamanızı bekler. Bu tür konuşmalar ilişkinin sadece romantik değil, aynı zamanda arkadaşlık ve ortaklık temelleri üzerine de kurulmasını sağlar. Kadınlar sevdikleri kişilerle bu tür derin ve anlamlı bağlar kurmaktan büyük bir mutluluk duyarlar. Sonuç olarak samimi ve içten konuşmalar bir kadının sevgisini ve güvenini ifade etmenin en güçlü yollarından biridir. Kadınlar sevdikleri kişilerle duygusal ve zihinsel olarak bağ kurmak isterler ve bu bağı kurmanın en etkili yollarından biri de samimi ve içten iletişimdir. Bu tür konuşmalar ilişkinin derinliğini ve karşılıklı anlayışı artırır.
Eğer bir kadın sizinle samimi ve içten konuşmalar yapıyorsa, onun size olan sevgisini ve güvenini ciddiye almalısınız. Bu davranışlar onun sizinle olan ilişkisine ne kadar değer verdiğini ve sizi ne kadar sevdiğini açıkça ortaya koyar. Samimi ve içten konuşmalar, ilişkinizin sağlam temeller üzerine kurulmasını sağlar ve sizi birbirinize daha da yakınlaştırır. Bugün sizlerle kadınların sevgisini ve bağlılığını gösteren 7 önemli noktayı inceledik. Bu noktalar bir ilişkinin derinliğini ve samimiyetini anlamak için güçlü ipuçları sunar. Kadınlar sevdikleri kişilere zaman ayırır, duygusal destek sağlar, küçük jestler ve sürprizlerle mutluluk yaratır, göz teması ve bedensel iletişimle bağ kurar, ilgi ve merak gösterir, ortak gelecek planları yapar ve samimi, içten konuşmalarla duygusal yakınlık kurar. Bu davranışlar onların sevgisini ve bağlılığını açıkça ortaya koyar. Eğer bu videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Ayrıca sizin de bu konuda düşünceleriniz varsa yorumlarda bizimle paylaşın. Son olarak videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz ve bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Unutmayın, hayatta ve ilişkilerde sevgi, anlayış ve samimiyet her zaman ön planda olmalı. Kanalımıza destek olmak ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için zil simgesine tıklamayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve mutlu kalın. Hoşça kalın.